Biraz soğan, sonra ketçap, mayonez, klasik cheeseburger malzemeleri olarak biraz
Hardal. Hardal.
turşu ve şimdilik, ama o çok havada kaldı. Baştan mı alsam burayı?
Tamam. Tamam.
Evet, hızlıca ne yapıyorum ki ben? Baştan alıyorum. Tekrar geldim. Özür dilerim. Çok da bir başladım. Bu sefer olacak. Evet, ben bunları yaparken de anlatabilirdim.
Anlatabilirsin.
Niye böyle oluyorum? Burada baştan alalım ya. Kısa bir aradan sonra Kitchen Journals'tan herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle Instagram'da defalarca yaptığımız, sizlerin defalarca denediği o mükemmel ağız sulandıran ezik burgerden yapacağız. Biz bunu bugün double cheeseburger olarak yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, başlıyorum. Şimdi kısaca malzemelerden bahsetmek gerekirse benim yarım kilo kadar dana kıymam var. Orta yağlı kıvamda. Bundan 4 tane double cheeseburger çıkıyor bu arada. Onun dışında sos olarak tabii ki klasik bir cheeseburgerin vazgeçilmezleri ketçap var, hardal var. Şurada benim küçük yardımcım fıs fıs bir su var. Arkasından içine biraz turşu koyuyorum. Tabii ki burger peyniri ve biraz da soğan olacak. Bir de burger ekmeklerim var. Şimdi ben yavaş yavaş hem turşuları doğramakla başlayayım hem de biraz bu tarifin ne kadar mükemmel olduğundan bahsedelim beraber. Turşuları böyle halka halka doğrayacağım bu arada. Bunun dışında ben bu tarifi ilk önce Türk YouTuber'lardan yemek kanallarında izlemiştim. Ezik burger olarak. Bir kere denedik ve aşık olduk. Gerçekten aşık olduk. Bu kadar kolay hazırlanan, bu kadar lezzetli olan ben başka bir fast food bilmiyorum. Sonrasında tabii ki yaptık, değiştirdik, geliştirdik kendimize göre. Biraz da araştırdıkça aslında böyle Amerika'da çıkış noktasının böyle işçi sınıfının sokaklarda hızlıca yemeğe ulaşabilmesi için başladığını, ondan sonra işte burada sokaklarda sokak satıcılarının arabalarında yapıp sattığını falan öğrendikçe daha da böyle bu tarife olan merakımız, heyecanımız arttı. Gerçekten anlatırken bile böyle ağzım sulanıyor. Çok kolay bir tarif. Çok lezzetli bir tarif. Şimdi zaten yaptıkça siz de anlayacaksınız. Bu cümleyi iptal etmek istiyorum. Zaten yaparken birlikte göreceğiz. Bilmiyorum, videoyu izleyip markete gitmeniz arasında geçen süreleri lütfen bana yorum olarak yazın. Kendimce espri yaptım, oldu mu? <laughs> Gülmemiştin yani, gülmemiştin. Evet, turşuları şöyle halka halka doğradım. Hemen alıyorum kenara. Sonra bir tane küçük soğanım var. Bunu da küçük böyle fare dişi kıvamında doğrayacağım.
Gördüğünüz gibi minicik doğruyorum soğanları da. Bu arada biz cheeseburgeri çok sevdiğimiz için bu versiyonda da tabii ki tercihimiz o oluyor ama bu tarif her zamanki gibi bizim baz tariflerimizden biri. Zaten birazdan göreceğiz. Hamburgerin köftesini diyeyim artık, yani kıymasını pişirdikten sonra içine istediğiniz gibi zevkinize göre ne isterseniz tabii ki koyabilirsiniz. Ama cheeseburger sevenlerdenseniz bizim gibi lütfen bunu da deneyin. Şimdi böyle minicik minicik doğradım soğanları. Onu da alayım kenara. Zaten aslına bakarsanız tezgahta yapacağımız başka bir işlem kalmıyor. Gerisi ocağın başında.
Yüklem yok cümlede.
Evet.
Ocağın başında.
Ocağın başında. Bak yine gözüm yandı. Burguyu başında da bıraksaydım sorun olmazdı da burgu da hatalı. Evet, tüm malzemelerimiz hazır. Şimdi ocağa geçebiliriz. Evet, ben istasyonumu buraya hazırladım. Tüm malzemelerimi dizdim. Kıymamı açtım. Hatta şöyle ekmeklerimi de açayım. Bu arada bu aşırı hızlı bir tarif. Bu yüzden diğer malzemelerimi sunum yapacağım tabağı falan da hazırladım. Ki bir anda piştiğinde ortada kalmayalım. Ekmekleri göstermek istiyorum. Şöyle yumuşacık ekmeklerim var. Daha önce Carrefour'un kendi fırınından alıyordum ama birkaç gittiğimde bulamadım. Bu Unabella'ları gördüm. Bunlar da gerçekten çok güzel. Bu yeni nesil burgercilere gittiğimizde gelen ekmekler gibi. Çok hafif. Bu yüzden ekmek kritik bir nokta bence burgerde. Tavsiye ederim. Şimdi kıymadan bahsetmiştik. Aslına bakarsanız gördüğünüz gibi kıyma hala kıyma olduğu haliyle. Biz bunu yoğurmayacağız. Kesinlikle içine hiçbir şey karıştırmayacağız. Ben bunu porsiyonluyorum. Şöyle göstermek gerekirse yarım kiloydu bu kıyma. 8'e böleceğim kabaca ki yanlış hareket ettim. Şöyle yapalım. Ve buradan elime küçük topçuklar alıp öyle başlayacağım. Şimdi tencerenin altını açtım. Açamadım. Açtım. Çok az zeytinyağı ilave ediyorum tabanına. Tuz karabiber çıkaracağım. Çıkarayım mı? Böyle böldüğüm kıymalardan Elime bir parça alıyorum. Hiç sıkıştırmadan, çok yoğurmadan şöyle gelişi güzel bir top haline gelecek kadar yuvarlıyorum. İkincisini de yapayım. Yağın kızmasını beklerken. O da aynı şekilde hazır. Bu arada bu kıymayı biz bir kere çektirdik. Üstünden bastırarak pişireceğimiz için daha iyi yayılması adına iri parçalı kalmasını istedik. Şimdi şöyle bir bakayım elimde kalan bir kıyma parçasıyla. Biraz daha bekleyeceğiz. Yağ kızarken aslında ben size yapacağımız işlemden bahsedeyim kısaca. Köfteleri küçük toplar haline getirdik. Yağ kızdıktan sonra o köfteyle birazcık döndürerek yerleştireceğiz. Arkasından araya bir yağlı kağıt koyacağız ve üstüne bir ağırlık yapacak düz bir zeminli bir tabakla ya da bardak altıyla, bilmiyorum elinizde ne varsa onunla bastıracağız. Buradaki ana hedef, ne kadar çok bastırırsak, ne kadar köftemizi inceltirsek o kıyma parçaları tavaya o kadar çok yapışacak, o kadar fazla karamelize olacak, o kadar fazla lezzetlenecek. Hedefimiz bu. Şimdi fena görünmüyor. Ben alıyorum ilk kıyma topunu diyeyim. Şöyle bir döndürdüm. Sonra ikincisini alıyorum. Tavaya yerleştirdim. Arkasından çok beklemeden yağlı kağıdı serip üstünden bastırıyorum. Burada biraz basınç uygulamak önemli. Bir süre beklemek önemli ki hemen kendini toplamasın. Değen yüzeyleri kızarmaya başlasın. Gördüğünüz gibi çok güzel kenarlarında parçalar inceldi bile. İkinciye de aynı işlemi uyguluyorum. Bu burgerle ilgili en önemli ikinci detaysa bunu gerçekten bir bir yapması güzel, bir bir yapması zevkli. Bu yüzden misafir varken birazcık zorlayabilir sizi ama evde kendi kendinizeyken ya da bir arkadaşınızla beraberken yapıp paylaşmak ayrıca bir zevkli oluyor. Hatta bizim Gencer'le evde aktivitelerimizden biri bu. Hadi bir burger gecesi yapalım dediğimizde bir burgeri yapıyoruz, yarım yarım paylaşarak yiyoruz, sonra ikinciyi yapıyoruz derken tabii ki bazen ekmekler bitebiliyor. <laughs> Yani birer tane yiyeceğimiz şeyi ikişer tane yemiş olarak bile bulabiliyoruz kendimizi. Orası biraz riskli. Ama gerçekten tavsiyem yavaş yavaş ilerleyin, yapıp bekletmeyin. O güzel suları üstünde içinde kalsın, sıcacıkken yiyin. Şimdi zaten öyle yapacağız. <laughs> Gencer arkada yutkunmaya başladı bile. O yüzden ne? O yüzden ne? Ben de heyecanlandım.
Evet, birazcık ben şey yapayım, bekleyeyim. Şimdi kıymaları ezdik. Güzelce kızarmaya başladı. Ben birazcık altını da kıstım ki güzel güzel ilerlesin o karamelizasyon süreci diyeyim. Aslında bu arada bunun bir adı var. Maillard reaksiyonu diyorlar. Bu kıymanın karamelize oluşunda çıkardığı işte o tada geldiği kıvama. Ama ben karamelize olmaya devam, karamelize kelimesi kullanmaya devam edeceğim sanırım. Şimdi bu tarafta görüyoruz. Üstüne birazcık etin suyu çıkmaya başladı. Güzel güzel. Bu demek oluyor ki yavaştan biz bunları çevireceğiz. Çevirmeden önce üstü sulandığı anda birazcık tuz karabiber ilavesi yapıyorum. Hedefimiz alt tarafın güzelce kızarması, dediğim gibi içinin de biraz sulu kalması. Bu yüzden şöyle kenardan ufak bir kontrol yapalım. Biraz daha vaktimiz var. Evet, şimdi çevirmenin vakti geldi. Şöyle. Of, of, yine of. Ateş burada daha güzel demek ki. Burada daha güzel kızargınlık elde ettik. Şimdi bunlar bir taraftan pişerken ekmekleri yanlarına alıyorum. Şöyle kesmiştim. İki taraflarını da hafif hafif böyle ısıtacağım, döndüreceğim. Hızlı hareket edeceğim orada da. <laughs> Heyecanla yerimde duramıyorum. Ekmekleri servis tabağına alıyorum. Şöyle bu altı, şu da üstü. Şimdi bunlar bir saniye beklesin. Üzerlerine peynirleri koyacağız. Birer dilim peynir ilave ediyorum. Ve benim gizli kahramanıma geldi sıra. Bununla içeride biraz buhar yaratmak için birazcık su fışkırtıyorum. Sonra kapağı kapatıyorum ki peynirler güzelce erisin. Altını hafif kısıyorum. Onlar güzel güzel erirken biz de diğer malzemeleri ayarlayalım. Şimdi ben alt tarafa hardal koymayı seviyorum. Altta böyle bir hardal bolca. Üstüne de acılı ketçabım var. Yine ketçabın üzerine birazcık o küçücük doğradığımız soğanlardan ilave ediyorum. Bu sırada köfteler ve peynirler mis gibi oldu. Şöyle incir. Hemen alıyorum ekmeğin üzerine.
Altını da kapatayım da birazcık bununla vakit geçirecek gibiyiz. Şimdi son olarak turşu ilavesi. Bu sefer ayrı bir efsane oldu. Şöyle kapağını da kapatalım. Şöyle ortaya alalım. Hadi gidelim, birlikte tadalım. Başlayalım. <laughs> Evet, ocaktan koşa koşa kameranın karşısına geri geldim. Önce şöyle lütfen bir göstereyim size. Yani elime alıp göstersem olur mu? Şöyle göstermek gerekirse mükemmel, yumuşacık, sulu, lezzetli, içinde sevdiğim tüm malzemelerle çok güzel bir burger yaptık gerçekten. Şimdi ben izninizle bunun tadına bakıyorum. Kola da açtım yanına, <laughs> utanmadım. Bizim bu yaptığımızdan Burger King'in, McDonald's'ın yerel ikinci nesil burgercilerin haberi var mı ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Var mı? Anlatacağım. Şimdi ete yaptığımız o, daha doğrusu et diyorum da yani köfte de denmez buna. Kıyma yaptığımız o işlem var ya, hani böyle eziyoruz. Sonra üstü sulanınca tuzunu karabiberini veriyoruz. Arkasından alt taraf güzelce karamelize olunca çeviriyoruz ya. İşte o işlem sayesinde kıymanın içinde sanki çok güzel bir restoranda bir et yiyormuşsunuz gibi sulu, bir yandan dışı kızargın, o kadar güzel bir tat var ki üstüne peyniri, üstüne acılı ketçabı, hardalı, soğanı, turşusu, tam bir double cheeseburger. Yani söyleyecek söz bulamıyorum gerçekten. Ekmek de aynı şekilde efsane. Gerçekten çok yakışıyor. O hani klasik uno ekmeklerden alıp yapmayın lütfen, rica ediyorum. Böylesini bulmaya çalışın. Değilse de çok kolay ekmek tarifleri var. Hızlı mayayla yapılabilecek. Bence siz halledersiniz. <laughs> Ben hiç o riske girmiyorum. Ama lütfen bu tarifi deneyin. Bayılacağınıza adım gibi eminim. Ya ben şu an kendimi zor tutuyorum kameranın karşısında yani. Hepsini bitirmemek için. Zaten arka tarafı toparlamadık bile daha. Biz devam edeceğiz burger partimize. Söyleyecek bir söz yok yani. Senin hatırlatmamı istediğin başka bir detay var mı? Ağzında ketçap var mı? Eğer tarifimizi beğendiyseniz, eğer bu mükemmel burgeri siz de denerseniz lütfen bizimle paylaşın. Ve aynı zamanda bize destek olmak için kanalımıza da abone olun. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.